Ben böyle bir insan mıydım?
Ben oturabilir miyim?
Tabii ki.
Ayakta da durabilirsin. Küçük mutfağımız.
Başlasana.
Son 2, 3.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ama ben de geldim.
<laughs> Atilla abi sen niye geliyorsun?
Abi sen nereden çıktın?
Niye gelmeyeyim ki? Ben buraya mutlu niye geldim?
Teşekkür ederiz abi.
<laughs> Sağ ol abi.
Ama ben sizi ikinizden de güzelim be. Yine geleceğim arasında.
Abi ama yapma ya. Bunu çekelim de yemek yiyeceğiz.
Yok yok. Aha.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün karides güveç yapacağız. Yine doğadayız. Yaktığımız odunlarla saç tava üzerinde karidesleri pişirip daha sonra güveç üzerinde ateşin üstüne bırakacağız. Yatak getireyim mi?
Yok teşekkür ederim, böyle gayet iyi.
Hadi kalk kalk, hadi malzemeleri getir hadi.
Elindeki ne peki? Şu elindeki.
Tereyağı.
Tereyağı. O zaman başla hadi.
Tereyağıyla pişir. Hadi bakalım. Gel sen de gel buraya, gel yardım et. Tut. Şunu abi çok yandı ama ya sacımız.
Oo.
Hemen yanacak bu.
<laughs>
Yok.
Yemek yapmayı bıraksak mı acaba?
Gerçekten.
<laughs> Gerçekten. Oğlum mahvoldu lan.
Yapacak bir şey yok abi.
Hayır hayır, o tereyağını dökmemiz lazım onu. Yandı çünkü.
Çok ya.
Küçük bir hatadan sonra. Yemek yapacağız, onu da içine ettik ha. Hadi at tereyağını tekrar.
Ne yapayım abi?
Küçük mutfak, orman mutfağı.
Abi şimdi önce tereyağını atıyoruz karidesler için.
Heh. Gördün mü şimdi nasıl? Bir yemek yiyeceğiz, onu da burnumuzdan getirdin ha.
Ben mi getirdim abi?
Yok, saç tavaya bununla konuşuyorum farkındaysın.
He aynen. Ama çok iyi kıvırdın.
Bak <laughs>
Bak gel gel bir öpeyim seni. Çok güzel kıvırdın. Teşekkür ederim. Yoksa şu an kafanı kıracaktım, videoda yarım kalacaktı.
İnan sizi kıskanıyorum, kıskanıyorum.
sen uzan Atilla abi.
Kıskanıyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Kıskanıyor musun?
Böyle tatlılık, böyle güzellik.
Teşekkür ederiz. Lan Atilla abi bize mi yürüyor acaba?
Kameramız konuşuyor şu an.
Karidesleri atıyorsun şu an değil mi?
Evet. Yağı çok kızdırmadım, bir anda yanmasın.
Ama sonra yakıyoruz malum.
Evet. Marketlerde tereyağı dedikleri şeyin tereyağıyla alakası bile yok.
Yani.
Değil mi Atilla abi?
Evet.
Nasıl bir şey yapıyorlar?
Nasıl? Mesela köylülerden topluyor sütü yoğurdu. O ayıklıyor, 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 ayıklıyor.
O şekilde.
Ha.
Niye açız? Aç. Aç geldim buraya.
Kahvaltı yapmadık bugün karides yiyeceğiz diye.
Yeşil ördek gibi Daldım
Atilla abi yine coştun.
Abi şöyle sarımsaklarını da atalım.
gönüllere,
Sarımsak. Bu arada bunları yaparken ben sana bir şey sormak istiyorum.
Yani güzel. Güzel güzel.
başım alıp
Tamam, sor.
Burada yemeği yapan sensin.
Evet.
giden
Doğrayan sensin. Yalan mı?
Tamam. Doğru.
Doğru. Peki bu anasını sattığımın
gurbet ellere.
He.
kıyafetlerini ben neden giyiyorum? Ya ben bir şey yapmıyorum ha, tamam ben de aşçılık yapmış insanım ama ya ben niye yapmıyorum?
Sen onu anladın. Al yap o zaman hadi.
<laughs> Ah.
Şimdi karidesler kendine geldikten sonra domatesini biberini ekliyorum. Biraz sulu oldu. Bu karidesin suyunu tam süzmediğim için. Nasıl ateş durumu?
Gayet hoş.
Ateş çok hoşdur. Ama banana.
Ama banana.
Terledim ha. Hem de boncuk boncuk.
Ben terledim. Karides ekmek yemeyen de ne bileyim.
Nasıl? Domates sosumuz. Abi karabiberini atar mısın hızlı bir şekilde? Domates sosumuzu ekleyelim tekrar.
Al.
Bana az geldi.
Bu nasıl açılıyor lan? Hepsi yere düştü.
Topla topla.
Tut.
Emredersin şefim. Şimdi karides güveçimizin kaşarını da üzerine atıyoruz. En son burada közün üstüne bırakacağız. Kaşarlar eriyene kadar. Hadi bakalım.
Karides güvecimiz hazır. Şimdi karides güvecimizin tadına bakması için jürimizi davet ediyoruz.
Kesinlikle. Ayten Hanım.
Ayten Hanım karşınızda.
Ayten Hanım.
Hoş geldiniz.
Ha, teşekkür ederim.
Ayten Hanım.
Kamera.
Kameraya bakar mısınız? Kameraya bakar mısınız? Bir dakika buyurun, ben size çatal vereyim. Buyurun. Bir tadına bakın efendim. Şöyle şu taraftan bakar mısınız? Ayten Hanım lütfen alır mısınız? Ama Ayten Hanım gülmekten yemek yiyemiyor.
Bir bakar mısın Ayten? Bir ekmek parça ekmek ver.
Buyurun. Buyurun Ayten Hanım.
Ayten Hanım.
Ben size şöyle vereyim. Bir dakika Ayten Hanım lütfen. Buyurun efendim.
Ne kadar memnun oldum.
Buyurun. Lütfen ellerimle yiyin. Lütfen. Ellerimle yedirmek istiyorum. Ayten Hanım. Buyurun. Açın peçeyi. Namahrem yok burada. <laughs> Buyurun Ayten Hanım. Yam yam gibi yiyor. Peçeteyi kapat. Namahrem, namahrem.
Nasıl olmuş Ayten Hanım?
Ne kadar memnun oldum.
Beğendiniz mi? Yıkılacak şimdi.
Ayten Hanım nasıl?
Ayten Hanım. Beğendiniz mi?
<laughs> Yemek nasıl olmuş? <laughs> Nasıl olmuş Ayten Hanım yemek? Of.
<laughs> Anam
<laughs> Yemeği de.
Ve yemeği beğendiniz mi? Bir artık bir yorum alalım lütfen. Seyircilerimiz yorum bekliyor.
ne kadar memnun oldum efendim. Ne kadar güzelmiş.
Afiyet olsun.
Bu yediğiniz ne Ayten Hanım?
Ne? Mama.
Ne?
Ayten Hanım ormana gitmeyin. <laughs> Gitmeyin oraya.
Allah Allah. Yediniz ne diyorum mama diyor.
Ayten Hanım bir dakika.
Ulan.
Bir dakika Ayten Hanım. Sizi böyle alabiliriz.
<laughs> Ayten Hanım beğendiniz mi?
Buyurun. Buyurun. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Ben teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun efendim. Güle güle. Güle güle buyurun.
Ulan.
Soldan soldan.
Elinize sağlık, ne kadar güzel olmuş.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Siz böyle buyurun. İyi günler Ayten Hanım.
Ayten Hanım yemeği çok beğendi. <laughs> Allah'ım, ama yemeğin ben mama olarak <laughs> bilmesi.
Ne yedin şimdi?
Mama olarak bilmesi çok kötü oldu.
Bir şekilde yaptık. Allah'ın izniyle biz de hemen bir an önce yemek istiyoruz çünkü karnım çok aç.
Kahvaltı yapmadık daha.
Yok, kahvaltı yapmadık. Çay demleyelim.
Hadi. Çay demleyeceğim. Şimdi evet, önce bana çayı verir misin?
Allah Allah. <laughs> Elindeki semaver gibi geldi. Dur.
Sıra çay demlemeye geldi.
Dur yüzünü bir çekeyim. <laughs> Bir daha söyle bakayım.
Şimdi sıra çay demlemeye geldi.
Evet.
Çayımızı ateşin üstüne bırakıyoruz.
Semaver gibi çaydanlık mübarek.
Of, hem de közde. Çay çok farklı oluyor.
Of. Şeker getirdin mi?
Hayır.
Ulan şekersiz çay içmiyorum ki ben.
Ben şekeri bırakalı çok oldu. Sigarayı bıraktım, şekeri bıraktım. Alkolü onu bırakamam. Onu silersin.
<laughs> Burayı sileriz. Tamam o zaman çay demlenirken biz de artık yiyelim.
Ya sen de şekersiz iç, ne olacak oğlum? Artık yiyelim ya. Ben de acıktım.
Ayten Hanım, evet Ayten Hanım da gelsin. Hadi bakalım.
Ayten Hanım'ı bekliyoruz.
Buyurunuz Emre Hanım.
Buyurun efendim.
Ay, Emre Hanım. Emre Hanım dedim.
Ayten Hanım.
Emre Bey.
Hanım mı dedim bana?
<laughs> Emre Bey. <laughs> Emre Bey. Oturun, geliyorum. Beğendin mi?
Vallahi beğendim.
Ayten Hanım da gelsin. Ayten Hanım oturun oraya doğru.
Şöyle yere oturabilirsiniz Ayten.
Oraya doğru oturun. Biraz ekmeğimiz kaldı ama şöyle birazcık yiyelim. Buyurun Ayten Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sesiniz bir an kalınlaştı.
Buyurun çatalım. Oturun buyurun efendim.
<laughs>
Buyurun efendim. Çatalım.
Senin abi.
Buyurun.
Söylesene hatırla şey Ayten abi.
Ayten Hanım. Ayten Hanım oturun lütfen.
Ayten abi.
Aa, ne kadar güzel olmuş.
Buyurun Ayten Hanım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Mama mama.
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 Mama. Bunu siz mi yaptınız Hakan Bey?
Evet biz ya Hakan Bey yaptı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hani şöyle çatalı bir düzgün takıp da yeseniz.
Kamera kapansın ben seni.
Bana akıl vermeyin. Ben çok güzel yerim.
Hakan boncuk boncuk terledim ben şu an.
Mama.
Gel gel. Aman diyeyim dikkat et. Bunu ormandayız, tenha yerdeyiz.
Ah.
Dikkat et, çok güzel bir an.
Evet.
Hadi çaylar senden.
Çaylar şirketten. Şekersiz çay.
Çalış köle.
Tavşan kanı, tavşan.
Daha çok köpek kanı.
Arka taraftan deniz dalgaları, bir yandan kuş sesleri.
Denizi çekemedik ama olsun.
Evet. Deniz
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.